Kahramanmaraş'tayız ve az sonra başlayacak mücadele. İlk düdük geliyor, mücadele başladı. yedi ikinin rövanşında. Bakalım ev sahibi Kahramanmaraşspor çok ağır bir zeminde oynanacak. Bu mücadelede bir sürprize imza atabilecek mi? Şimdi Bobo orta alanda topu aldı. Bakıyor arkadaşlarına kim var diye. Sağ tarafındaki boşluğu gördü. Hasan topu aldı. Hasan pasını aktardı. Ceza sahasına Cenk Ahmet ortayı yaptı. Kontrol güzel. Şut şansı plase köşede. Kaleci Emrah mükemmel uzandı. Kapattığı köşede görüş açısı dar. Ama uzandı, tehlikeyi engelledi. İkinci pozisyonda bu orta ve vuruş dışarıya gidiyor. Alanyaspor'un etkili geldiği pozisyon on dördüncü dakikadan çıkıyoruz. on iki Şubat'ta gol yok. İşte bu plase ve pozisyonun devamında savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor değerli futbol severler. Şimdi ön direğe doğru bir hareket. Bobo geldi vurdu. Mükemmel kurtardı kaleci Emrah. İkinci yarıya Aytemiz Alanyaspor başlıyor. Şimdi yine Kahramanmaraşspor hata. Bir plase ve top ağlarda. Maraş'ta gol geliyor değerli futbol severler. Aytemiz Alanyaspor karşısında ev sahibi takım bir sıfır öne geçiyor. Çok düzgün bir vuruş ve topun ağlara gittiği an. İşte Burak ceza sahası içine giriyor. Kaleye bakıyor. Rakiplerinden böyle kurtuldu. Üç oyuncuyu oyundan düşürdü Burak. Mükemmel vurdu. Maraş'ta Kahramanmaraşspor Aytemiz Alanya karşısında Burak da öne geçti. Şimdi top taşıyan futbolcu Ensakala son çizgiye kadar indi. Şamil uzaklaştıramadı. Villafalez ortayı yaptı. Penaltı beklentisi var. Oyun devam ediyor. Maçın hakemi Hakan Ceylan penaltı beklentilerine hayır dedi.
Şimdi arabası Bobo. Sevdiği toplar Bobo. Top çamura adeta saplandı. Sol ayağıyla sökmek isterken pozisyonunu kaybetti. Bobo'yla beraberlik golüne yaklaştı Aytemiz Alanyaspor. yedi ikinin rövanşında bir sıfır önde Kahramanmaraş. Karambol anı ve top ağlarda, maçın hakemine bakıyorum, golü veriyor. Beraberlik golü oluyor bu. Bobo pozisyonun içinde son dokunan oyuncu değerli futbol severler. Ve o karambolden Brezilyalı'yla golü çıkarıyor Aytemiz Alanyaspor. Ceza sahası içinde bugün istediği toplar alamamıştı. Viafalez'in bu etkili köşe vuruşu. İşte o karambol anı. seksende durum bir bire geldi. Şimdi ikinci gol arayışı. Ceza sahası, sert bir vuruş. Direğe çarptı, yine korner. İkinci gole yaklaştığı an Aytemiz Alanyaspor'un pasını aktardı Bobo. Orta şansı. Şimdi geldi orta. Kafa ve top dışarıya gitti. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Aytemiz Alanyaspor Kaan'la. Kaan bugün zeminden çok son vuruşlardaki şanssızlığına takılıyor. Yakın mesafeden bu kez kafa vuruşunda Kaan golle buluşamadı. Bir topuk pası, nefis bir pas oldu. Orta geldi, kafa ve gol. Top ağlara gidiyor ve Kahramanmaraş Aytemiz Alanyaspor'a Maraş'ta geçit yok diyor. Tur var ama geçit yok. iki bir oldu. Galibiyet golünün altında İbrahim'in imzası var. Ve doksan dakikanın bittiğini işaret eden son düdük maçın hakemi Hakan Ceylan'dan.